İzmir Selçuk'ta bulunan Efes Antik Kenti'ndeyiz. Efes kentinin ilk kuruluşu milattan önce altı bin yılına kadar inmektedir. Son yıllarda yapılan araştırma ve kazılarda Efes çevresindeki höyükler ve kalenin bulunduğu Ayasuluk Tepesi'nde Tunç Çağları ve Hititlere ait yerleşimler saptanmış, Hititler döneminde kentin adı Apasas'mış. Milattan önce bin elli yıllarında Yunanistan'dan gelen göçmenlerin de yaşamaya başladığı liman kenti Efes, milattan önce beş yüz altmış yılında Artemis Tapınağı çevresine taşınmış. Bugün gezilen Efes ise Büyük İskender'in generallerinden Lysimakos tarafından milattan önce üç yüz yıllarında kurulmuş. Efes Antik Kenti yüzyıllar öncesinde çok önemli bir ticaret noktası. Bu kentte en önemli noktalardan biri ise Doğu ile Batı arasında köprü görevi üstlenen bu liman caddesi. Kaynaklara göre tüm ticaret bu cadde üzerinden sağlanıyormuş. Liman Caddesi'nin kentin en uzun caddesi olma özelliği de buna dayanıyor diyebiliriz. Liman Caddesi aslında bir ticaret merkezinden çok daha fazlası. Zamanında şehre gelen krallar bu caddede karşılanır, dini törenler bu yol üzerinde düzenlenirmiş. Dönemin en görkemli antik tiyatrosundayız. Evet, Efes Antik Kent'te bulunan büyük tiyatrodayız. Milattan sonra yüz yılında inşa edilen bu tiyatro yirmi dört bin kişilik kapasiteye sahip. Günümüzde sahnesi yıkılmış durumda olsa da oturma alanları iyi bir durumda ve günümüze kadar gelmeyi başarmış. Bu tiyatronun klasik tiyatro yapılarından farkı ise üç katlı inşa edilmiş olması.
Ayrıca tiyatro, Hristiyanlığın Anadolu ve Avrupa'ya yayılmasında en büyük paya sahip olan Pavlus'un vaazlarını gerçekleştirdiği yer olması sebebiyle Hristiyanlık için de önemli bir alan olarak kabul ediliyor. Mermer Caddesi'ndeyiz. Bu cadde Efes Antik Tiyatro'yla Celsus Kütüphanesi'ni bağlayan bir cadde. Genişliği arabaların geçeceği bir şekilde tasarlanmış ve kaldırımlar mevcut. Efes Antik Kenti ile özdeşleşen muhteşem sütunlarıyla Celsus Kütüphanesi önündeyiz. Milattan sonra ikinci yüzyıla tarihlenen bu kütüphane, İskenderiye ve Pergamon'dan sonra Antik Çağ'ın en önemli kütüphanelerinden biriymiş. Efes valisi Celsus'un oğlu tarafından babası adına yaptırılmış. Dışarıdan bakıldığında iki katlı bir görünüme sahip. Ancak içeriden tek katlı ve yüksek tavanlı bir yapı.
Hadrian Tapınağı milattan sonra yüz yirmi sekiz yılında burayı ziyaret eden Roma İmparatoru Hadrian adına yapılmış. Hadrian Tapınağı'nın kapısında Medusa kabartmalarını görebilirsiniz. Medusa, Yunan mitolojisinde gözlerine bakanı taşa çevirdiğine inanılan yılan saçlı kadının adı. Tapınağın kapısında da Medusa kabartmasının bulunmasının sebebi tapınağının bir nevi kötülüklerden korunmasını sağlamakmış. Latrina olarak adlandırılan dönemin ilk umumi tuvaletleri. Latrina'nın hemen arkasında yer alan hamam suları ile birleşen bu tuvaletler kanalizasyon sistemi oluşturarak kirli suyu denize taşıyor. Böylece kötü kokuların da oluşması engelleniyor. Milattan sonra birinci yüzyılda yapılan belediye binası İmparator Augustus dönemine denk geliyor. Burada kent yönetimine dair meseleler konuşulur, diplomatik ilişkiler tartışılırmış. Ek olarak burası şehrin en üst düzey yöneticisinin makamı. Üç avlulu yapının üçüncü avlusunda ise ziyafet salonu mevcutmuş.